Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, ashab, meded ya Destur Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan, Şeyh Muhammed Ali Hakan, meded. Tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. Yani insanların halleri kendilerini akıllı zannedip kendilerine zarar veren çok insan, bu zamanın insanı kadar kendine zarar veren insan gelmemiş. Yani tam ahir zaman vakti her türlü zarar veriyor insan kendilerine. Başkasına da kendisine de. Allah Azze ve Celle sevmedi insanlar bunlar. Onun için mesele dikkat etmek lazım. Yalancılar çoğaldı, sahtekarlar çoğaldı, hırsızlar çoğaldı. Haram haram helal tanımayanlar çoğaldı. Onun için insan dikkat etmek lazım. Bir iş yapacaksanız, bir yere gidecekseniz meşveret yapın. Meşveret sünnettir. Meşveret demek akıl almak, başkasından akıl almak, başkasını sormak, başkasına nedir bu iş, olur mu, olmaz mı, iyi midir, kötü müdür diye sormak lazım. Zaten bu sahtekar olan insanlar ya kandıran insanlar acele et, hemen şey yap. Sen bir iş yapacaksan acele etme. Hele para vereceksen bir de başkasına da iş yapacak diye para vermeyin. 100 defa söylüyoruz, 1000 defa söylüyoruz. Gene kazık yedikten sonra gelip ne alacak? Kağıdın var mı? Yok. Tanıyor musun? Tanıyorum. İşte benim gördüm, inandığım adam Müslümandır. Hali güzeldir. Müslümansa Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirir. Her şeyi yazacaksın. O Kendini garantiye alacaksın. Hele başkası alıp da iş yapacağım deyip de bir de başkasından da borç alınca tamam iş tam yani katmerlenmiş, kazık yemiş demektir. Onun için dikkat edin. Bu para senin Allah, sana Allah verdiği bir nimettir. Onu başkasına, yalancıya, sahtekara falan yedirmeyin. Müslümanım diye uyanık olacaksın. Bu şey meselesi, iş meselesi, kendi yapabildiğin kadar yap. Başkasına güvenme. Battım şimdi çıkacağım diye başkası sana gelip de şey yaparsa, yok şöyle güzel iş var, böyle güzel iş var deyip de hemen kazanacağız de, dur bakalım kardeşim de. Benim soracağım yerler var. Böyle olmaz, acele olmaz lazım. Şimdi şey kaçıracağız, kaçırsın. Kaçacaksa kaçsın. Ben param yolda bulmadım paramı de. Öyle gelen azarla, tipine de bakma. Sarıklı, sakallı, cübbeli olup da buna, o da başka bir tezgahtır. O milleti kandırmak için var. Ben şunun müridiyim, şunun vekiliyim diye ona da kanmayın. Kimseye kanmayın ki ne yaparsınız, günaha girersiniz, ne başkasını günaha sokarsınız. Vermesen hem senin malını kurtuluyor, hem başkası günaha girmemiş oluyor. Milleti bu ara vicdan diye bir şey kalmamış. Milleti kandırıyorlar, milleti şey yapıyorlar. Yani ben şuyum, ben sofiyim, ben Müslümanım diye kandıran çok olur. Her türlü bakımdan kandıran var. En çok bu bakım Müslüman deyip de saf Müslüman olmayanı kandıran çoktur. Onun için dikkat edin. Sırf burası değil, dünyanın her tarafında sahtekarlar, namussuzlar, vicdansızlar çok. Onun için onlara yedirmeyin. En mühim şey de meşveret. Bu adam bu iş yapacak. Bana şöyle güzel bir teklif verdi. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye. Nasıl bu? Sakın diyeceksin.
Gelip de %99'u yalan. Yalan olmasa aptallık, kendi kafasına göre bazen insanlar da iş yapacağım diye başkasından de para alıp kazandırayım derken hem kendi batıyor hem başkası batıyor hem yani sahtekarlık yoksa rezil oluyor. Allah muhafaza etsin bu gibi insanlardan. Dediğimiz gibi ya olduktan sonra gelmeyin, sormayın ne yapacağız. Ya hiçbir bir bardak su iç üstüne. Ondan önce şey yap. Acele ettin, pişman oldun. Artık ne dua fayda eder ne bir şey. Hem de günaha girmiş olur insan. Allah bilir nerede zıkkımlanmış olur, nerede harcamış olur o paraları. O sahtekar, namussuz, vicdansız insanlar. Allah şerlerinden korusun. Allah muhafaza etsin. Fatiha.